Herkese merhaba, ben klinik psikolog Hande Işın ve aynı zamanda ileri düzey ISSD onaylı şema terapistiyim. Sizlerle bir süredir videolarla buluşamıyoruz. Fakat bu videomda sizlere bir yeniliğimden bahsetmek istiyorum. Hayatının Döngülerini Anlamak isimli bir atölye programı hazırladım ve Eylül ayında bu atölye programıyla sizlerle buluşmaya niyet ediyorum. Bu videomda da bir miktar size Hayatının Döngülerini Anlamak atölyesinin içeriğinden ne yapmaya çalışacağız beraber bunlara değinerek sizi biraz bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle niye böyle bir program hazırladığımı biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ben şema terapiyle çalışıyorum ve bireysel seansları yaptığım danışanlarımın özellikle yaşadıkları problemleri şema terapi modeliyle görmeleri genelde onları içinde yüzdükleri problem havuzundan dışarı çıkartacak böyle bir rahatlama yaratan bir etki yaratıyor. Bu etkiyi sizlerle de ve daha fazla kişiyle de buluşturmayı çok arzuluyorum. Çünkü şema terapi biliyorsunuz günümüzün en önemli ve en güçlü değişimi yaratan psikoterapi yaklaşımlarından bir tanesi. Açıkçası bu etkiyi daha fazla insanla buluşturmak beni mutlu hissettirecek. Dolayısıyla da 6 hafta süren deneyimsel bir atölye programı hazırladım. Elbette şema terapi içerisinde çok fazla bilgi barındıran teorik ve kuramsal bir ekol. Fakat bu atölyedeki amacım sizlere böyle bir bilgi bocası yapmak değil. Bu bir psikoeğitim değil, bu bir seminer değil. Bu tamamıyla içe dönüş egzersizlerinin bol bol olduğu deneyimsel bir atölye olacak. Buradaki amacımız tamamıyla size özel bilgiyi içinizden çıkarmaya yönelik çeşitli egzersizlerle kendi problemlerinizin hayatınızdan ne sebeple oluştuğunu, seni sen yapan özelliklerin aslında nasıl yaralanmalardan, nasıl problemlerden gelerek bugüne ulaştığınızı, güncel hayatınızdaki problemlere sebep olan döngüleri daha iyi anlayabilmeniz ve bu anlamakla beraber daha da çözüme doğru ilerleyebilmenizi amaçlıyorum. Çünkü biliyorsunuz değişim ve dönüşüm öncelikle kendimizi gerçek manada anlayabiliyor olmakla mümkün. Bizler de olabildiğince bilimsel bir yöntemle sizleri anlamayı amaçlıyor olacağız. Cevaplamak istediğim sorulardan bir tanesi sen nasıl sen oldun sorusu. Bununla beraber de başka bir sen mümkün mü diye sorarak sizleri o değişime yönelik yönlendirecek çeşitli güçlendirme çalışmalarımız da olacak. Elbette yapmaya çalıştığımız şey öncelikle insan nasıl çalışır, insan mekanizması nasıl oluşur, problemler nasıl oluşur, Seviyesinden başlayıp daha sonra psikolojik ihtiyaçlarımız, hayatımızdaki bu ihtiyaçların analizi, bununla beraber içimizde veya çevremizde bizi eleştiren çok fazla insan varsa ve bu bizi çok zorluyorsa ki her insanın içerisinde bir eleştirel ses vardır ve bu ses çok rahatsız eder. Bu sese karşı o sesi daha iyi tanıma ve ona karşı bir güç geliştirme, onu def edebilme, kendimizin içine düştüğümüz o sıkıntılı duygulardan daha rahat çıkartabilme, onunla beraber sağlıklı yetişkin mod dediğimiz içimizdeki o bilge tarafla temas etme, bununla beraber probleme sebep olan döngüleri yaratan içsel yanlarımızı tanıma gibi birçok değineceğimiz konu başlığımız var. Eğer siz de atölye ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bana psy.handeisin@gmail.com e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Atölyemiz 6 hafta sürecek. 21 Eylül'de başlayıp 26 Ekim'de son bulacak. Her çarşamba akşamı haftada bir gün buluşmak üzere saat 8.30 ile 10.30 arasında gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili kapalı da bir soru cevap etkinliği düzenlemeyi düşünüyorum. Bunun tarihiyle ilgili Instagram'dan beni takip ederek bilgi edinebilirsiniz. Böylelikle daha yüz yüze geldiğimiz, daha bireysel temas ettiğimiz, canlı bir temas kurduğumuz bir soru cevap etkinliği olacak. Onun dışında videolarıma devam etmeyi planlıyorum. Umarım bu kış ayında daha düzenli bir şekilde sizlere yeni konularla karşınıza geleceğim. Benimle hani üzerine konuşmamı istediğiniz konular olursa YouTube üzerinden ya da Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım atölyede karşılaşırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.